Daha önceki videolarda Instagram'dan, Pinterest'ten, farklı platformlardan nasıl Shopify mağazanız için, kendi e-ticaret siteniz için ürün bulabileceğinizden bahsetmiştim. Şimdi de YouTube platformundan nasıl ürün bulabilirsiniz? YouTube'dan da gerçekten ürün bulabiliyorsunuz. Bunu kısaca anlatacağım. Ee, örneğin YouTube'a gittiğinizde hangi kategoride ürün araştırıyorsanız, örneğin pet kategori, Best Pet Toys yazabilirsiniz. Best, Best Pet Products yazabilirsiniz. Veya işte oyuncak araştırıyorsanız Best Toys yazabilirsiniz. Veya hangi alanda araştırma yapıyorsanız onları yazdığınızda farklı farklı ürünleri tanıtan videolar karşınıza çıkıyor. Onların altında da linkler oluyor zaten. Bazen Shopify mağazalarını da bulabiliyorsunuz. Rakip Shopify mağazalarını da bulabiliyorsunuz. Bazen de Amazon ürünlerini gösterebiliyor. AliExpress ürünlerini gösterebiliyor. Direkt ürünleri kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Farklı tasarım ürünler olacağı için başarılı olabilirsiniz. Örneğin Best Clocks diyelim. Yani ben saat satmak istiyorum. Best Clocks'a tıkladığımda ben zaten bu konuyla alakalı araştırma yapmıştım. Böyle birçok video çıktı. Tabii üst tarafta şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani bu yıl ön plana çıkmış videoları getir dediğinizde bu şekilde ilerleyebilirsiniz. İsterseniz bunu demeye edebilirsiniz. Son bir ay, son bir hafta, bunların hepsini diyerek ilerleyebilirsiniz. Çok büyük bir problem yok. Mesela şuna bakalım. Top on Best Wall Clocks iki bin yirmi bir diye bir video. Videoyu çok izlemenize gerek yok. Zaten hani videoda bu ürünleri anlatıyor. Buradan aşağı tarafa geldiğinizde bakın açıklamaya bakmanız lazım. Açıklamada bu ürünlerle alakalı linkler var. Bakın hepsini tek tek açalım. Ne ürünlermiş bunlar? Mesela AliExpress linklerini paylaşmış bu. Güzel. Yani aslında direkt AliExpress'ten ürün bulabileceğiniz bir e, yöntem. Farklı mağazalarda da paylaşıyorlar. Bazen kendi Shopify mağazasında da bu şekilde satanlar olabiliyor. O yüzden Shopify mağazaları da bulabiliyorsunuz burada. Başka şunu da alalım. Buradaki bütün mağazaları alalım. Bir kısaca bakmış olalım. Evet, burada bakın farklı tasarım saatleri görebilirsiniz. Yani gerçekten çok ilginç bir saatmiş. Ama yüz elli sekiz dolar, iki yüz dolar. Tabi pahalı ama yüksek fiyata da satılabilecek bir ürün. Yani doksan bir kişi satın almış. E, şuna bakalım. Bu da elli dokuz dolarmış. Şuna bakalım. Bu sayfa bulunamamış. Bu mesela elli bir dolar. Farklı bir saat yine. Uzaktan kumandalı bir saatmiş. İlginç bir saat. Şu kırk yedi dolar. Yine fark yaratabileceğiniz ilginç tasarım bir saat. Şuna bakalım. otuz üç dolar. Tabi biraz pahalı olabilir ama zaten kendi web sitenizde satacağınız için sorun yok. otuz altı dolar. Evet, bu da gerçekten farklı bir tasarımmış. Şuna bakalım. Bu da kırk üç dolarmış. Bu da ilginç bir tasarım. Gerçekten çok fazla böyle mağazalarda ya başka yerlerde göremeyeceğiniz tasarımlar.
Buna bakalım. Bu da kırk sekiz dolarmış. Bu şekilde YouTube kanallarının altında da e, videolar bulabilirsiniz. Hatta burada başka videoları da varmış bunun. İşte Best Electronic Shaver, Best Wireless Car Charger, Best Bluetooth Headphones gibi farklı farklı ürünlerin tanıtımını da yapmış mesela bu YouTube kanalı. Bu şekilde Best Clocks, Best Pet Toys, Best Toys gibi aramalar yaparak birçok sizin niş alanınızla alakalı ürünler bulabilirsiniz. YouTube kanallarının altında da açıklamada bu ürünlere yönlendirmeler yapıyorlar. Buradan da ürünlere ulaşabilirsiniz, üreticilere ulaşabilirsiniz. Güzel bir ürün araştırma yöntemi, çok fazla kişinin kullanmadığı bir yöntem olduğu için siz farklı, kimsenin çok fazla odaklanmadığı ürünlere bu şekilde odaklanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere.